Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yıldırım. Bugün sizlerle birlikte Rocket League oynuyoruz arkadaşlar. Dedim ki bir sürü serimiz var videolarda, kanalda. G T A'sından tut, G T A beşinden tut, Hello Neighbor'ına, Outlast'ından tut, Valorant'a ve dedim ki artık sadece aksiyon, korku, F P S bunları değil, artı olarak spor ve yarış dedim. Ama ilk başta ikisini bir arada çekeyim dedim. O yüzden Rocket League girdik arkadaşlar. Ve de şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bana destek verin. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ki biz gelişelim, prodüksiyon gelişsin. Ve e, yorumlarda duyduğum kadarıyla ses ve mikrofon kalitesini sevmemişsiniz. Ben de onu arkadaşlar hiç merak etmeyin, değiştireceğim. Yenisini alacağım. Artı olarak yeni ilk bir kamera alacağım ve ışık alacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Yüzümü tam göreceksiniz. Ve sadece oyun videoları değil, daha da çok e, vlog tarzı videolar da gelecek arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Canlı yayınlarımız da olacak. Dışarıda vloglarımız da olacak. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videomuzu isterseniz geçelim. Arkadaşlar maçta bulunmaktayız ve rakibimizi bekliyoruz. O sırada sizden birkaç bir şey istiyorum. Arkadaşlar sadece kanalıma değil, Instagram ve TikTok hesabıma da takip eder, Instagram ve TikTok hesabımı da takip ederseniz çok teşekkür ederim. Hadi hemen isterseniz maçımıza böyle gidelim diyecektim. Yarrak gibi vurduk aman artık. Ya vurma ananı. Lan ne yapıyorsun? Ananı sikeyim. Vurdur vurdur amına koyayım ya. Messi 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 Messi. Si Messi Messi. Ankara Messi Ankara Messi. Ankara Messi Ankara Messi. Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi Ankara Messi. Gol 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 gol. Gol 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 gol. Gel gel. Ananı sikeyim, zorladık lan. Ananı bacını. Dur. Dur. Gücümüzü aldık. Ya aptal. Neyse bir şey demiyorum. Geri sektirin topu. Geri sektirin arkadaşlar. Geri sektir. Yapma ya. Yapma. Etme. Gözünü seveyim. Hadi. Hadi. Amına koyayım. Nereye inecek bak. İzleyin. İnmedi yalan. Has siktir. Kendi kaleme atıyorum. Hayır ya. Şu ne işareti lan? Böyle.
Hadi, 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 hadi. Hadi, gol girsin, gol girsin. Ha siktir, girmez bu. Zorladık arkadaşlar. Ya oğlum önüm helal. Asist mi yaptık? De asist de gol. Bu oyun uzun süredir var ama ben bayağıdır oynamıyorum. Ya oğlum şu ne ya? Kendi kendine de kayıt mı alıyor bu? Ya siktir edin arkadaşlar. Ver ver ver. Arkadan vurdu. Hadi. Oğlum hiç turbo yok ya. Ananı s- İlk vuruş bende, ilk vuruş bende. Abi yapmayacaksın. Oynamasını bileceksin şu siktimin oyununun. Arkadaşlar. Hadi. Olmaz. Kanki bir dursanız da. Oğlum topu kontrol ediyorum, daha ne istiyorsun amını ya. Hadi. Ah siktir. Bir dakika bekleyin. Oğlum ne alaka, niye takla attın? Ha siktim ya. Adam gitti ya. Bekleyin, bekleyin. Dur şuradan biri gelecek. Nasıl bildim diye sormayın, oynuyorum bayağıdır oyun. Aç da anan. Neyse. One minute. Arkadaşlar böyle serilerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sağ, e, sağ altta da göreceğiniz gibi Instagram, Instagram hesabımın ismi yazıyordur. Oradan da girip beni takip edebilirsiniz. Ben şöyle bir gideyim bakalım. Oo, ben de kimi patlattım bilmiyorum.
Hadi. Hadi. Vur vur ya, yapma ya. Bak eğer bendeyse tüm kaderiniz bendedir. Has sikeyim. Biri patladı da kim bilmiyorum. Onu bana sal. Ha fuck man. Böyle koyarlar, böyle sokarlar adamı amına koyayım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi. Sakin ol. Messi. Messi, Ankara Messi. La dur. Ananı s- Oğlum vurduktan beş dakika sonra gidiyor. Hadi. Bana sal, bana sal, bana sal, bana sal. Ha, ana anamı ya. Durun arkadaşlar. İşte budur arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar şu an ikinci maçtayız. Ve önceki maçı kazandık bildiğiniz kadarıyla üç iki. Yani kral kim? Her zaman babadır oğlum. Şunların önünü keselim bir. Adam. O top bana yuvarlanmaz mı? Yo, yuvarlanır hem de şöyle bir ananı siksinler ya. Durun. Durun. Onu içe getireceğim. Hadi. İşte. Bana sal, bana sal, bana sal. Golazo. <laughs> Kendi kaleme atıyordum. Ya aptal orospu çocuğu ya. Hadi bakalım. Yine heyecanlandım, konuşma stilim değişti. Oğlum biri ona vuracak. O zaman amına koyayım, ah. Ah yarrağımı ye.
Ananı sikeyim. Kim arkadan vurdu lan?
Lan! Lan! Arkadan vurdu. Arkadan vurdu. Gelsin.
Ya. Has ucundan gitti ya. Vur abi vur, bana vur amına koyayım. Git adama vursana amına. Hadi. Has sikeyim adam on dakika tuttu ya. Hadi Ender Baba saplıyor oğlum. Aa da. Hadi bakalım. Oğlum ipin eline al. Ana anamı işte. Böyle yaparım. Orospu. Siktir git ana anamın da oyna. Sikişsinler. Aynen nasıl taktım. Ya kardeşim sen ben sana sen benim niye önüme çıkıyorsun? Takla attırdım. İşte hat-trick. Bakalım. Baba saplıyor. Lan yine attık ya la. Çerez oğlum. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bird, bird, bird. Ananı sikeyim. Hadi hadi hadi. Anam. Yarra yedik. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Amına koyayım.
Hayır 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 hayır. O gol girmeyecek. Sal bana, sal bana. Sen içi aç o zaman. İçi aç. Hadi. Hay. Bir dakika. Hadi. Baba saplamaya devam. Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı. İşte bu kadar arkadaşlar. İsterseniz üçüncü maçımızda tekrar kaydı açabilirim. Arkadaşlar şu an üçüncü maçtayız. İsterseniz hemen maçımıza geçelim. Ve hadi bakalım. Ananı sikeyim ya. Dakika bir gol bir mi olur amına koyayım? Dakika ikiymiş. Arkadaşlar böyle serilerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın bakalım. Hadi. Hadi. Babanın amanına aman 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 aman. Ben kaleci olmaya karar verdim ya. Nerede lan bu top? Götle kurtarış yaptım arkadaşlar sizin için. Hadi bakalım. Bu da bana alttan bir şeyler de yiyor. Niye? Ananı s**. Böyle serilerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aman aman. Aman aman. Aman aman. Aman aman. Kurban oldum aman. La siktir git amına koyduğum. Hadi. Onu oradan biri bana çarptı. Senin ananı bacını s- Oğlum sövmemek için var ya. Ben neyse hadi bakalım.
Ben de bak ben de. Sakın hiçbir şey yapmıyorsunuz. Çık çık ana anamına çık. Yarrağın kafası seni. Hadi. Helal lan size. Üçün birini almış olduk en azından. Aman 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 aman. Arkadaşlar şu Windows etkinleştiri artık sikeceğim ya. Bir de bir çıkıyor. Siz görmüyorsunuz tabi de. Görüyor musunuz bilmiyorum onda. Nasıl çalım? Götümle bir defa kurtardım amına koyayım. Daha ne işte. Ya amına koyayım hep de aynı adam nasıl atabiliyor ya? La bana salmıyorsunuz ki amına koyayım hepiniz. Yok ben atayım. La paslaşak amına koyayım ben. Bilerek anasını satayım dümdüz gidiyorum ya. Rak kafalılar ya. Neyse. Ananı siksinler. Vay yarrağımın kafasına bak. Bir dakika sakin ol. Heh. Birimiz pas atsın, birimiz defansta dursun diye. Hadi, hadi bana sal, bana sal. Helal. Babalar firar. Saat iki yüz milyar. Hadi bakalım. Gol. Ananı sikeyim. Hiç güleceğim yok. Ya illa harbi gerçek oynayışım mu sergileş, sergilesin? Bana sal o zaman kanka. Uhu. Hadi bakalım. Bir dakika. İyi ben patlamadım. Hadi. Ya aman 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 aman. Hadi. Birini pas atacak. Ya da ben mi alayım onu? Hadi. Tamam ben kaledeyim siz atın amına koyayım.
Hadi. <laughs> Ananı sikeyim, adam bana ne söylemişsin lan şimdi. Onun yüzünden gol kaçırdım. Bundan sonra siksen çeviremeyiz arkadaşlar. Hadi o sekecek. Ya vurma vurma vurma. Hadi. Girmez o. Aman ne koyayım bir an. Neyse ki. Açsa anan. Bir daha oynarsam sildim amına koyayım. Tövbe. O nasıl götü? Oğlum bak. Adamı göte diyorum. Neyse arkadaşlar, dördüncü maçımızda görüşürüz. Arkadaşlar dördüncü maçımızdayız. Amına burası çok güzel bir saha. Canlı bir e, saha yani. Size birkaç bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Zamanında bir sürü marka sadeleşmeye gittiği için artık dünyamız capcansız. Yani canlı renkler kullanılmıyor artık. Artık böyle sade, renk soluk böyle renkler kullanıldığı için yani kötü duruyor ülkemiz. Ülkemiz değil, dünyamız. Bir, mesela iki bin on ikideki McDonald's'a bakın, bir de şu anki McDonald's'a bakın veya şu anki ürüne bakın ve o zamanki ürüne bakın. Telefondur, şeydir. Hadi! Biriniz de bitirmiyorsunuz ya ananızı. Bakalım. Aman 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 aman. Size de şarkı söylüyorum arada bak. Konser de veriyorum. Şarkıyı kendim yazdım. Ya siktir git. Hadi. Olmadı ya. Yapacak bir şey yok. Sikin, sikin arkadaşlar. Of.
Boşa atladım amına koyayım. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım bakalım. Aman. Aman aman. Aman aman aman. Aman aman. Ya ananı da derler ama derler hepten göt. Hadi bakalım. Bu kadar basit. Hadi. Of, patlattım hocam. Sik, sen de siktir git. O bana gelecek. Hadi reis, hadi reis. <laughs> Ananı sikeyim herkesin. Benim yüzümden arkadaşlar, sıkıntı yok. O zaman kalecilik yapıyorum ya. Hadi bakalım. Ana. Hadi sikeyim. Helal lan sana. Vay or. Hadi lan, hadi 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 hadi. Arkadaşlar. Bak güzel videolar. Diğer videolarımızı da seyredebilirsiniz. Bak. Tam takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Benim de bir golüm olsun lan. Adamlar orada kargaşa girmiş.
Hay ananı. Hadi. Arkadaşlar ben bugün Rocket League'de bu kadarını yeterli gördüm arkadaşlar. Size de izlemek düşüyor arkadaşlar. Diyeceğim artık bitti. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımı da seyredebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.